Selamünaleyküm dostlar. Rabbimin rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Rabbim bizleri burada cem ettiği gibi cennetinde de cem eylesin, birleştirsin. Rabbim günümüzü mübarek kılsın, yarınımızı mübarek kılsın inşallah. Evet dostlar, ikra videosunu izlediniz, beğendiniz. Geri dönüşler çok güzeldi. Bu yüzden hepinize teker teker teşekkür ediyorum. Paylaşanlarınız da oldu. E, bu okyanusta bir damlası <laughs> oldunuz. Hepinizden Allah razı olsun. Bu videomuzda Kur'an'ın e, üç temel ana esas üzerinde okunulması gerektiğine dair e, bilgilendirmede bulunacağım inşallah. Malumunuz e, Kur'an-ı Kerim Rabbimizin e, ezeli hakikati insanoğluyla buluşturduğu vahiy. Rabbimizin, peygamberimizin kalbine özelde ilka ettiği, genelde de hepimize indirilen, toplanan kitap anlamına gelen vahiy. Kur'an'ı nasıl okumalıyız? Kur'an'ı okumadan önce ne yapmalıyız? İkra videosunda Nahl Suresi doksan sekizinci ayetten bahsetmiştik dostlar. İzlemeyenler lütfen onu izledikten sonra bu videoya baksınlar. Orada demiştik Rabbimiz Kur'an okumadan önce e, bir emir bize e, söylüyor. Bu emir de istiazeydi. Yani estaizu billah demekti. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınarak Eûzü billahi mineşşeytanirracim demekti. Bu dil ile söylenen bir istiazeydi. Bir de Kur'an okumaya başlamadan önce aklımızı da abdest aldırmak zorundayız. Bedenen yapılan abdest ayrı, bir de aklımıza yapılan abdest ayrı. Peki bu nedir? Bu da bütün ön yargılarımızı geride bırakarak, benim kapasitem yok, ben anlamıyorum, bu kitap bize indirildi fakat bizim hocalarımız veya şeyhlerimiz veya alimlerimiz bu kitabı okurlar, anladıklarını kitabı dökerler ve biz onlardan bu kitabın içeriğini anlarız gibi gibi ön yargıları tamamen arka plana atıp dünyevileşmenin verdiği o huzursuzluk, ahlaki çöküşmenin verdiği o huzursuzluktan tamamen koparak aklımıza abdest aldırarak ve Eûzü billahi mineşşeytanirracim diyerek Kur'an okumaya başlamak zorundayız. Bakınız, bu kitap sözlerin en güzeli. Rabbimizin ayetleri bizim yüreğimize misafir olacak. Ne yaparsınız evinize çok sevdiğiniz bir misafir geldiğinde? Temizlik yaparsınız, hazırlık yaparsınız, yemek, masaüstü, en güzel tabaklar sergilenir, öyle değil mi? Rabbimizin ayetleri bizim yüreğimize misafir olacakken de yüreğimizi, aklımızı temizlemek, bir ön yargı durumundan kurtulmak zorundayız dostlar.
Bakınız, içinde hareket eden canlı canlı ayetler var. Bu ayetlerin içinde saklı melekler var dostlar. Düşünsenize bu cümleyi düşünerek Kur'an okuduğunuzu. Canlı ayetler ve bu ayetlerin arasında saklı melekler. Keşfedilmeyi bekleyen nice ayetler bizi bekliyor. Melekler ayetlerin arasında gizli. Bizim buluştuğumuz her ayetle bir sürü Kadir gecemizi oluşturuyoruz dostlar. Düşünsenize. Bin aydan daha hayırlı olan Kadir Gecesi. Her gün buluştuğumuz bir ayetle o bin aydan daha değerli olan günü bulmuş olmaz mıyız sizce? Evet dostlar, Kur'an-ı Kerim bir sefer okunulup da kenara koyulacak kitap değildir. Yani ben tamamen baştan sona okudum, bitti, tamam, görevimi yaptım. Kur'an'ın lafzı evet bitmiştir. İnme süreci bitmiştir. Fakat Kur'an'ın manası inmeye devam ediyor dostlar. Bunu lütfen unutmayın. Bir okuduğunuz ayeti başka zaman tekrar okuduğunuzda ben bu ayeti hiç görmedim mi diyorsunuz. Çünkü o ayet o an size başka türlü iniyor. Nazil olma, nüzul olma sebebi yani bu. Nüzul, nazil olmaya devam ediyor dostlar Kur'an'ın manası. Şimdi üç temel esas hususunda Kur'an'ı okuyacağız. Videomuzun da başlığında gördünüz. Bunlardan birincisi lafzi okuma dostlar. Lafzi, yani hepimizin okuduğu Arapça sistemle okumamız. Malumunuz, duyanlarınız mutlaka olmuştur. Kur'an-ı Kerim dünyada en çok okunan fakat en çok da anlaşılmadan okunan kitap. Arapçasını yoğunlukla okuyoruz fakat anlamına bakmayı göz ardı ediyoruz. Kur'an'ın yüzüne gülüyoruz fakat gönlüne, kendi gönlümüzü açmıyoruz. Birincisi lafzi okuma. Arapçasından okuduk. Burada bekliyor. İkincisi dostlar, manasıyla okuma. Yani tercümesini yapıyoruz. Hangi dilimiz daha iyiyse Almanca veya e, Türkçe, bu konuda tercümesini okuyarak ne okuduğumuzu anlamaya çalışıyoruz. Üçüncü okuma esası da maksadıyla okuma dostlar. Ne demek maksadıyla? Yani Rabbimiz bu ayette bizden ne istiyor? Bu ayetin amacı nedir diye Rabbimizin birçok ayette söylediği efela ta'gilun, akletmez misiniz? Düşünmez misiniz? Akledin ey insanlar diye bizi uyardığı o maksat, o amaca varmak için okuma. Üç temel unsur: lafız, mana ve maksat. Başlangıçta size şöyle zor gelebilir, biraz teorik bilgi olarak gelebilir ama bu video ile birlikte e, anlamadıysanız tekrar dinleyerek e, kendinize bu anlattıklarımı lütfen E, idrak ettirmeye çalışın. Yüzde yüz anlamaya çalışın. Anladıktan sonra zaten e, Kur'an okuyuşlarınız inşallah bundan sonraki videolarla da Kur'an'ın özelliklerini anlatarak daha da e, tamamlanmış olacak. Yani Kur'an'a bakış açımız inşallah değişecek. Ön yargılarımızdan kurtulacağız ve İslam'ı öğrenmeye, Rabbimizin e, bize indirdiği ayetleri öğrenmeye, dini öğrenmeye Kur'an'dan başlayacağız inşallah. Evet dostlar, bu üçlü temel e, okuma şeklini unutmayalım. Rabbimiz Amene Resulü de malumunuz yatsı namazlarından ve ikindi namazlarından sonra okuruz. E, fakat e, Türkçesi nedir diye sorduğumuzda e, bilinmez. E, dikkatimi çekmedi, hep ezberledik, e, Arapçadan okuduk. E, fakat açıp da Rabbimizin bize ne dediği merak edilmez. Orada şöyle söyleriz: Estaizu billah. Semi'na ve ata'na. İşittik ve itaat ettik. Neye? Yüzde yüz Rabbimizin ayetlerine. Peki bu ayetlerde ne diyor? Rabbimiz neyden bahsediyor? Biz neye iman ediyoruz? Efela ta'gilun dedim ya az önce. Akletmiyor musunuz? Düşünmüyor musunuz? Kur'an'da verilen bir sürü örnekler var. İnşallah sağlığımız, sıhhatimiz el verdiği müddetçe bunları işleyeceğiz. Şöyle derin derin düşüncelere dalacaksınız. Bu kitapla şimdiye kadar neden buluşmadınız? Neden bu kitabın ayetlerini sadece lafzen okuyarak zamanınızı geçirdiğiniz için pişman olacaksınız. Bundan kesinlikle eminim. Evet, hata yapıyoruz. Anlamadığımızı ya da kapasitemizin olmadığını düşünüyoruz. Ya da bu potansiyelin kendimizde olmadığını iman ediyoruz. Ayetin devamında da geliyor ya, Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Rabbim sen affedicisin, dönüş sanadır. Önyargılarımızdan kurtulup tamamen Allah'ın anlaşılmak için konuştuğuna iman etmek zorundayız. Düşünsenize şu an ben sizinle Çince konuşuyor olsam ne yapardınız? Altyazı da yok. Videomu dinlemezdiniz, öyle değil mi? Ne diyor ki bu kadın derdiniz. Fakat ben sizin anlayabileceğiniz dilde konuşuyorum şu an ve sizler beni dinliyorsunuz. Rabbimiz hiç anlaşılmamak için konuşmuş mudur sizce? Haşa. Rabbimiz konuşuyorsa anlaşılmak için konuşmuştur. O dönem, Peygamberimizin yaşadığı dönemde Arapça konuşulan bir dil olduğu için Rabbimiz de onların anlaması için Arapça indirdi Kur'an'ı. Bu konuyla alakalı yine müstakil video gelecek inşallah. Bizlere düşen de Kur'an'ın bir lafzıyla, iki manasıyla, üç de maksadıyla buluşmak. Peki neden dostlar?
Zuhruf suresi kırk dördüncü ayet dostlar. Estaizu billah. Ve innehu lezikrun leke likavmik ve sevfe tus'elun. Bu kitap sizin için bir öğüttür ve bu kitaptan sorguya çekileceksiniz. Hesaba çekileceksiniz. Bu kitapta yazılanları uyguladınız mı? Anlayıp hayatına indirdiniz mi? Ahlakınızı bu kitapla ahlaklandırdınız mı? Peygamber Efendimiz gibi. Hazreti Ayşe'ye Peygamberimiz öldükten sonra sorarlar. Bize peygamberin ahlakından bahseder misin? O da der ki siz hiç Kur'an okumuyor musunuz? Onun ahlakı Kur'an idi. Rabbimiz Kur'an ile ahlaklanan nice nesilleri yetiştirebilmeyi nasip eylesin bizlere. Evet dostlar, en sevgiliden, bizi herkesten, her şeyden çok seven, merhamet gösteren Rabbimizden altı bin iki yüz otuz altı tane mesaj var. Ve bu mesajı lafzen, mana ile ve maksat ile okuyarak hayatımıza indirmek, Kur'an ile ahlaklanmak zorundayız. Bir söz vardı dostlar, çok eskilerden hatırımda kalan ve her okuduğumda beni etkileyen, beni bana sorgulatan bir söz. Mutlaka bilirsiniz. Bugün Allah için ne yaptın? Her okuduğumda kendime gelmemi sağlardı. Bu dersi hazırlarken de Peygamberimizin bir hadisine rastladım dostlar. Bu söz de sizin için berceste sözlerinizin arasında yer alsın. Peygamberimiz diyor ki dostlar, cennetteki son durağınız en son okuduğunuz ayetin yanındadır. Selam ve dua ile Allah'a emanet olun.